Şeyden önce kişi olarak bu belediye başkanının başkancılığı çok öne çıkmadığı bir başkanlık. Yani çünkü bu hem bir ekip işi hem halk katılımı, yani mahallelerden başlayarak. Dolayısıyla koordinatör bir belediye başkanı. Yani bütün bu inisiyatiflerin, dinamiklerin iyi bir koordinasyonu sağlamaya adayız. Yoksa ben bir süpermen değilim. Zaten hiçbir süpermen de yok. E, ve mümkün olduğunca buradaki e, farklı dinamikleri, Kocaeli çünkü çok zengin bir e, kent. Yani çok farklı yerlerden gelenler var, inanç grupları var, kültürler var, e, toplum kesimleri var. Mümkün olduğunca onların işin içine katan, temsilini sağlayan ve önemli nokta, demin de söyledim, mutlaka ve mutlaka e, bütün kaynakların kullanımında e, dar gelirliler, yoksullar, emekçiler lehine olabilecek şekilde bir e, düzenleme yapmak, politikalarda bunu öncelemek, e, özellikle dezavantajlı kesimlerin, yani kadınların e, başta olmak üzere, engellilerin mesela, yerel e, yönetim hizmetlerinden çok daha rahat, kolay ve gençlerin, burası bir üniversite kenti aynı zamanda, onları yine önceleyen bir takım çalışmalar yapmak.